Birileri şey yazıyor chatte, abi sana bir 15 dakika daha verelim diyor. Aa evet bak herkes onu yazıyor. Oğlum, tamam lan spamlamayın bu kadar. Tamam 15 dakika daha yapalım istiyorsunuz. Niye spamlıyorsunuz? Hatırlıyor musunuz bunu? Ne güzel bitirmiştik. 15 dakika artı. <laughs> Aha, eyvallah kardeşlerim. <laughs> İnziyallah. Bismillah. La havle ve la kuvvete. Amına kodumunu. Kankalarla tatildeyiz. Saçma sapan tatildeyim. Tatildeyim. Şşt, sakinleş. Kankalarla tatildeyim. Saçma sapan amına koyayım. O GG yazanlara inat. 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 Mert Yılmaz. Speedrun vakti. Speedrun. Speedrun. Götüm. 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 Orospu çocuğu. Arkadaşlar sakin olun. Elim ayağım titriyor. Yapacağız ya. Ben güveniyorum bu ekibe ya. Ne ekibi? Tek başıma oynuyorum ama. Hayır! Bitti ya. Bitti ya.
This game is a homage to a free game that came out in 2002, titled Sexy Hiking.
Oğlum yalnız bitiririm ha.
The author of that game was Jazzuo.
Sus ya sus. Amına kodumunu heyecan yaptım. Heyecan yaptım. Heyecan yaptım. Heyecan yaptım. Koş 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 koş. Aa bizim base'e geldiler. Bizim base'e geldiler 3 kişi.
İş yapamazlar herhalde.
Bir anda seçildi diyebiliriz ki Adam geliyor hatta, şu adamı yiyebilir miyiz la?
Nasıl yapamazlar? İmkansız, burası güvenli bölge.
Güvenli bölgenin dışında adam.
Gidelim.
Mert.
Kim dedi? Amına
Bölgenin dışında adam.
Gidelim.
Mert.
Kim dedi? Amına öldürdü birini. Bu şey miydi? Haram hayvan haram.
Tamam tamam tamam, iyisin, sadece yerini bozma, bekle.
Ya aç gözlülük amına kodumun aç göz. Bu hayatta her şeyin kötülüğü, her şeyin başı.
Bir tanesi eve giriyor.
Mert.
Girdi. Açtı kapıyı girdi. Bir tane kayanın arkasında var.
Sahipte de var biri ya. Sahipte iki kişi var.
Ben de silah alayım. Ben de silah alayım. Black ben de silah sayılırım.
Grab biz dönebilir miyiz eve?
Amına kodumun domuzu. Haram hayvan haram.
Hello, hello, don't kill me please. Taşındığımız yerde please don't kill me please. Bro, bro, wait, wait. Amına
Kumaş yok ya. Of ya şey yapamıyoruz ya, yapamıyoruz. Dübe soluna bak, dübe soluna bak. Adam bak şurada.
Soldaki düştü.
Düştü o.
Onu vurdum. Düştü o.
Şey attım.
Vurdum birini. Ah be, son anda vurdu beni ya. Hemen spawn oldum.
Öldün mü?
Abi adamlar double triple headshot attı ya. Haram hayvan haram. Solo at izleyelim. Tamam Baboli. İzle Baboli. Eğitimlerin Baboli'nin bana verdiği bilgileri kullanarak, şu an rakiplerimi pert edeceğim. Anne! Vurulacağım, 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 vurulacağım. Vurulacağım, ben oynayamıyorum bu oyunu. Her şey tamam. Mikrofonum açık. Adamlarla iletişime geçmek için tuşuma basacağım. Please don't kill me.
Please help me.
I am newbie. I want to be group.
I'm afraid, please.
Tarkov gibi oyunlarda kendi ekranından öte adamının nerede olduğunu algılayıp
Çok
Benim! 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 Amına kodum! Benim!
Ona direktif verebilen,
Benim! Misin? Benim!
Direktif verebilen,
Benim amına koyayım seni! Benim amına koyayım!
Onun nerede hareket ettiğini görebilen insan, ona göre oynayabilen adamlar çok iyi oyuncu oluyorlar.
Benim amına
Dön lan! Dön! Aa! Ananı sikeyim! Aa! Amına kodumun çocuğu. Clipboard'u alacağız. Tamam Tuna. Tuna söyledi. Bu ne oğlum? Ha sen ne böyle bir tablo asılır mı bu eve ya? Tık! Clipboard use. Tamam.
At least I can keep track of things.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğini, haydi söyle. Rüyalarda gördüğünü. Ne yapacağımızı çözemedim arkadaşlar, ne yapacağız ya? Aa! Sen kimsin lan? Rüyalarda gördüğünü haydi söyle. Uykusuz gecelerimi haydi söyle. Öncelikle Sen nereden çıktın? Amına. Haydi söyle, haydi söyle, onu nasıl sevdiğini haydi. Düt. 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 Aa! Amına kodumun çocuğu. Tamam, dalga geçmeyeceğim bir daha oyunda. Rüyalarda gördüğünü. Ol. Aa! Aa! Buna koydum bebesi. Haydi söyle. Neredesin kot pantolon? Amına koyacağım şimdi. Selamünaleyküm hacı, ne oturabilir miyim?
What took you so long, George?
Sen amına koyarım lan.
You know when tea time is, and yet you always find a way to be late.
Çıkarın lan beni buradan. Çıkarın. Ya ananı s**eyim. Gel. Au! Aa! Amına kodumu. Ma. Ma. Benim daha korkmayacağımı anlamamış bunlar ha. Daha çözememişler korkmadığımı. Daha siz çözemediniz benim Çıkarın lan beni buradan. Korkmadığımı. He? Ve hangi oyundan korkmuşum? Bir anda bir şey çıkmaz. Yok ya, öyle bir oyun değil. Daha korkmadık bile oyunda la. Al abla.
Bring me my child.
Lan ne child, al şunu amına koyayım, al. Al şunu. Al şunu. Ne oldu ya? Ne oldu ya?
Oyunu kaldır.
Hiçbir olayı yok, sadece gerilim. Bring me my child. Bring me my child. Kot pantolon nerede ya? Of ya.
Evet Alpis'cim. Eline emeğine sağlık kardeşim. Şahane olmuş. Mükemmeldi.